Bu kadar kötü işletilemez ya. Gerek restoranlar açısından, gerek hijyen tuvaletleri açısından, gerek plaj kullanımları açısından. Ya burası efsane bir bölge yaratılabilir burada ya. Tüm dünyanın dikkatini toplayacağı, çekeceği bir plajlar silsilesi yaratılabilir orada ya. Bunu niye yapmıyoruz ya? Atıl halde geçen bir bölgesinden geçip inşaat molozları dahil her türlü şeyi attığımız. Ya bölgenin komple arıtmasının, Lara bölgesinin arıtmasının olmuş olduğu bir yer burası ya. Plajın en güzel gitmişiz, arıtma yapmışız. Antalya Doğu kısmının arıtmasını yapmış durumdayız ya. Bu kadar arazi kullanımı açısından iş bilmezlik olabilir mi ya? Ya burayı insanların kullanabileceği kaliteli bir yer haline getirmek noktasında niçin davranış sergilemiyoruz yani? Bunu ne yapmamız lazım yani? Bizim burada bu plajların insanların çok rahat bir şekilde girip kullanabileceği, edebileceği, güvenli, emniyetli hale getirmek noktasında ben vatandaş olarak ne yapmalıyım yani? Sokağa çıkıp eylem mi yapmalıyım yani? Ne yapmalıyım ben?